Transfergo göç hikayelerini sunar.
Buse merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Senin hikayeni dinleyeceğiz. Aslında sen evlisin. Anıl'la evlisiniz siz.
Aynen.
Kaç yıl oldu?
Biz Anıl'la dokuz yıldır birlikteyiz, iki yıldır da evliyiz.
Bayağı birlikte büyüdünüz.
Evet.
Kaç doğumlusunuz?
doksan beş ikimiz de.
Nerede tanıştınız?
Marmara Üniversitesi'ne hazırlığa başlamıştık. Orada tanıştık. O zaman birlikte olmaya başladık. Sonra işte iletişim fakültesine gidiyorduk ikimiz de. Fakülteyi birlikte bitirdik. Öyle devam.
Yol arkadaşısınız.
<laughs> Aynen.
Ne güzel ya.
Yani birlikte büyüdüğümüz bir süreç var.
Hmm. Ben sizi böyle görüyorum ve çok çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Tam böyle birbirinize çok yakışıyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Umarım böyle de devam eder.
Umarım.
Sonra bir şekilde hayat sizi Almanya'ya getirdi.
Evet.
Gerisi sende. Ne oldu?
Aslında şöyle, biz, eee, öğrenciliğimizden beri bazı şeylerin işte daha farklı olabileceğini hep içimizde böyle bir konuşuyorduk.
Nereden geldiniz? Neden geldiniz?
Hatta Anıl biraz daha öncüydü bu konuda. Biraz daha işte Amerika, Kanada vesaire o taraflarda böyle bir işte oraya gitsek hayatımız daha farklı olur, işte şöyle şöyle imkanlara sahip oluruz gibi tartışıyorduk. Ama deniz aşırı olduğu için ve saat farkı olduğu için benim için biraz zordu. Her zaman onu böyle bir düşünüyordum ve diyordum ki ya işte daha yakın olsun, Avrupa olsun. Sonra biz Anıl'la iki bin on sekiz yılında bir projeye katıldık, yurt dışı gönüllülük projesine ve orada işte böyle Avrupa'daki birkaç tane şehri gezdik. Polonya'daydık uzun bir süre, işte Ukrayna'yı gördük, Berlin'e geldik, Amsterdam'a gittik, işte İtalya turu yaptık vesaire. Her gittiğimiz yerde de işte böyle şeyiz, hani burada yaşanır mı, işte sen burayı sevdin mi, işte burada yaşam standartları sence nasıl? Hani sadece turistik geziler değil, böyle lokal yerleri de gidelim. Hani en kötü mahallesi nasıl ama en güzel yeri nasıl? Market fiyatları, hani mesela ekonomi nasıl, burada asgari ücret ne kadarmış? Gezerken hepsine de bak böyle bir. Ve ikimiz de Berlin'e geldiğimizde şöyle oldu. Burada yaşarız. Burası bizim için çok ideal bir yer. Ama tabii Almanya'da standartlar zaten genelde aynı olduğu için Almanya'nın diğer şehirleri de şeyi bize sunar diye düşündüm ben. Köln'e gitmiştim ben bir de farklı olarak Berlin'den. Hani orayı da beğenmiştim. Orası da güzel, yaşanılır bir yerdi benim için. İkinci sırada Amsterdam'ı beğenmiştik ama orası bence biraz daha pahalıydı o zamanki standartlara göre. Sonra işte böyle bir e, hep konuştuğumuz şey vardı işte, yüksek lisansa mı gitsek, onu mu yapsak, okulu bir bitirelim. Sonra okulu bitiriyorsun, bu sefer de bir işe gireyim. İşte Türkiye'de kendini bir işe atma şeyi başlıyor, telaşı. Sonra işte iş, işe başladık vesaire. E, öyle olunca bu sefer kalıyor, hani ilerletemiyorsun. Sonra işte bu sefer evleniyoruz, hadi bakalım, düğün telaşı, ev kurma bilmem ne. Benim bir tane küçük evim vardı, tek başıma kaldım. Ben anladım ki biz burada kalalım, başka bir yere taşınmayalım. Çünkü bence biz eninde sonunda yurt dışına gideceğiz. Hani boşuna da ev eşyasına masraf etmeyin. İlk başta ikimiz de böyle düşünüyorduk. Sonra işte ailemiz, hayır evleniyorsunuz, öyle şey olmaz, işte düzgün bir eve çıkın, eşyalarınız düzgün olsun, Misafirleriniz gelir, geleniniz olur vesaire. Neyse biz kendimizi böyle bir şeyin içerisinde bulduk. Bir yandan da pandemi tabii. Sürekli her şey erteleniyor. İşte düğün tarihi alıyoruz, iptal oluyor vesaire böyle. Onlarla uğraştığımız böyle bir kaos süreçten çıktık aslında. Sonrasında biraz rahatladık ama bu sefer de şunlar olmaya başladı. İşe başladık. Her şey güzel. Hani kötü işte çalışmıyoruz. Ama hani günden güne ekonomik olarak da maaşımız eriyor. Önlenemez bir enflasyon var. Her şey daha pahalı oluyor. Hani ben ilk işe başladığımda asgari ücretle başladım mesela ama hani alım gücüm çok daha yüksekti. Tek başıma bir evde yaşayıp bir şekilde kendimi geçindirebiliyordum ve hani kötü bir semtte oturmuyorduk. Bostancı tarafında oturuyoruz. Kiraların çok böyle kötü olduğu semtlerde değil. Biz böyle baktık işte biz evlendik, hani ikimiz bu sefer iki tane gelirimiz var ama ona rağmen böyle bir hani sıkıntı yaşıyoruz. Borç atlatıyoruz vesaire. Bir yandan işte düğün süreci, onların masrafı, onların borçları ve hep de böyle her zaman şuraya da gidelim, buraya da gidelim. Gezmeyi çok seviyoruz. Türkiye içerisinde de yurt dışında da öyle. Ama hem pandeminin getirdiği iki üç yıllık bir kapalılıkla, sonrasındaki de o ekonomik olan daralmayla böyle biz beş yıldır yurt dışına çıkamadık. Ama sürekli böyle şöyle gideriz, böyle gideriz planlar. En son artık böyle siyasi olarak da vize verilmiyor. Sürekli böyle bir birbirlerine şey rest çekiyorlar falan. Ben böyle dedim ki ben kendimi çok kısıtlanmış hissediyorum. Hiçbir yere gidemiyorum ve bu özgürlüğümün elimden alınmış olması beni çok sinirlendiriyor. Hani ekonomiyi geçtim, belki ben bir şeylerden fedakarlık yapıp gideceğim ama hani siyasi olarak da kısıtlanıyorum ve ben artık buna dayanamıyorum. Tüm bunların böyle işte birleşmesiyle dedim bir şey yapmamız lazım. Sonra işte sürekli konuşuyorduk. İş arama vizesi Almanya'da var. İşte yüksek lisans yapabiliriz. Bir ara işte İngiltere'de böyle bir burs programları vesaire bakıyoruz. Sürekli şeye gidiyoruz, böyle yurt dışı danışmanlık şirketleri oluyor ya. Gidiyoruz işte şey diyorlar, işte bütçemiz şu kadar söylüyoruz falan. Siz bu bütçeyle gidemezsiniz. İşte siz sıkışmışsınız. Tarih olarak askerlik gelmiş, çıkamazsınız vesaire. Ben böyle sürekli şeyim ama yok olmaz, biz gideceğiz, ben biliyorum falan. Anıl böyle daha şey işte, bitti artık her şey, çıkamıyoruz. Sonra dedim ben bir gün başvuracağım bu vizeye, vizeye ve hani dedim en kötü ne olabilir? Vize ücretimiz gider falan. Sonra bir gün gittim randevu aldım ve şey biliyorum, ulusal vizelerde böyle üç dört ay sonraya randevu veriliyor. Dedim ne olacak yani, alayım. Sonra randevuyu aldım. Sonra bayağı bir zaman geçti. Unuttuk biz onu. Bir yandan da işte bir uçak şirketi kampanya yapmış. Bilet aldık bir anda böyle. <laughs> Vizemiz de yok. Dedim Anıl en kötü Schengen'e başvururuz. İşte gideriz hani gezeriz falan takılırız. Sonradan aklıma geldi. Dedim ki ya senin dedim vize randevun vardı. Ne oldu? Bir gir bak. Çünkü dedim hani bir, bir anda gelmiş olabilir ve biz girdik. on gün sonra Konsoloslukta randevumuz var. Böyle bir şey olduk. Ne yapacağız hani? Nasıl hazırlanacağız işte falan. Ben sürekli bu konu hakkında böyle bir içerik tükettiğim için hani yurt dışına nasıl çıkacağım, vize için ne gerekiyor vesaire. Aslında çok hazırlıklıydım ve birçok belgeyi de yavaş yavaş önden önden hazırlamıştım. Böyle apostil yapılması gerekenler vesaire, okula gidip teslim alınacaklar falan. Onları ara ara çıkıp hallettiydik. Biz on günde bütün belgeleri toparladık. İşte şöyle bir tomarla, <laughs> hiç abartmıyorum, konsolosluğa gittik. E, Anıl üzerinden başvurduk bu vizeye. Çünkü hani onun işte not ortalaması daha iyiydi. Benden daha fazla çalışma deneyimi vardı. İşte çalıştığı şirket daha büyük bir kanal olduğu için daha böyle bilinen bir şeydeydi. E, o yüzden onun üzerinden ilerledik ve tek atımlık kurşunumuz vardı. Bedelli askerlik için çektiğimiz parayla biz e, bloke hesaba para yatırıp Almanya'ya geldik.
Askerlik duruyor.
<laughs> Askerlik şu an kaçak.
Kaçak yani şeyi tecil.
Ee, Bedelli değil de burada çalışma izni çıktığı zaman erteleme hakkı var ve sonra dövizle askerlik yapabiliyor.
Sonra yine bedel çıkabilir. Hmm.
Biz buna tabii yani çünkü otuz iki yaşına kadar erteleniyor ve sonrasında da dövizle yapabiliyorsun.
Yani siz, tabii bir planınız var yani. Fikir var. Hı hı. Zaten Anıl çalışmaya başlayacak değil mi?
Evet, yani <laughs> o da böyle bir şey, tesadüfler şeyiyle. Sonra e, benim durumum da şöyle, şu an burada aslında turist vizesiyle bulunuyorum. Normalde Aynen.
Anıl iş arama vizesiyle geldi. O randevuda aldınız vizeyi.
Aynen. Hatta şöyle oldu. Normalde bu iş arama vizeleri falan işte altı ayda falan çıkıyor herkese. Ama Anıl'ın vizesi tam on gün sonra geldi.
Niye?
Çok hızlı bir şekilde onaylandı ve aynen.
Şans mı?
Yani şans denilebilir.
Ne iş yapıyor Anıl?
Anıl Türkiye'de bir televizyon kanalında sosyal medya uzmanı olarak çalışıyordu. Sonrasında da bir hastanede çalıştı, estetik hastanesinde.
Demek ki o alanda burada bir elemana ihtiyaç var genel olarak.
Tabii, yani onu da bildiğimiz için aslında biraz buna yükseldik.
Hı hı.
Ee, ama bence profilinin hani nitelikli olması çok önemli. Çünkü e, bu vizede istedikleri kriterler var. Normalde Almanca bilmek gerekiyor ve e, Goethe'den falan Almanca belgesi istiyorlar. E, bizim Almanca belgemiz yoktu ama işte İngilizce yeterli olduğuna dair belgelerimiz vardı ve işte genelde de bu alanda hani hep İngilizce çalışıldığı için belki de yeterli gördüler.
Hı hı.
Bir sürü farklı kriter var yani donanımların çok önemli. Ama bence şans denemekte fayda var.
Şimdi Anıl işe girince burada kalabiliyor.
Evet.
Yani söyledikleri o nitelikli göç yasasının tam örneği.
Aynen.
İş arama vizesiyle geldi, iş buluyor ve kalıyor.
Aynen.
Sen de aile birleşimiyle yanında kalabiliyorsun.
Evet, ben şu an turist vizesi aldım ve üç aylık bir vizem var ama ben de şimdi aile birleşimi için başvuru yaptım. Zaten uzun sürüyor biraz randevuların gelmesi. O yüzden onu bekliyorum. Ya Türkiye'ye dönüp onu oradan hani yapacağım ama burada da bazen yapanlar varmış, bir soracağım olabiliyorsa.
Hmm. Vallahi çok güzel anlattın ya. Ben vallahi böyle inanılmaz. Sen bu işleri yap. Haber sunuculuğu yap, bir şey yap ya.
Bilmiyorum, bana çok <laughs> bana çok teklif geliyor.
Buse inanılmaz.
Ben de sektöre yakından böyle hani olarak ve hep böyle uzak ve e, ben bir P R ajansında çalışıyorum.
Bu... Sen ne iş yapıyorsun? Belli zaten. Öyle söylesene bize başta.
Çünkü sen şu anda Alman nitelikli göç yasasında yüz oldun yani artık. Şu dakikadan itibaren.
Arkadaşlarım falan çok soruyorlar nasıl yaptınız diye.
Çok iyi anlattın çünkü.
Soranlar olursa yardımcı olurum. <laughs>
Daha ne? Oldun, her şeyi anlattın.
Evet.
Ama senin Instagram hesabını koyalım açıklama bölümüne. İnsanlar sana oradan yazsınlar.
Tabii tabii.
Bu arada Anıl'ın da hikayesini çekeceğiz. Ama Anıl dedi ki önce dedi Buse bir toparlasın.
Evet.
Ben dağınık anlatırım dedi.
Anıl konuşmayı çok seviyor.
Doğru söylemiş.
Her şeyi anlatmak ister. Benden daha eğlenceli anlatır ama biraz dağınık anlattı, doğru.
E, sabırsızlıkla onu bekleyeceğiz o zaman.
Aynen.
Peki sana son olarak şeyi sorayım Buse, yani sen göç hikayenizi çok iyi anlattın ama buraya gelene kadar olanı anlattın aslında.
Evet.
Umduğunuzu buldunuz mu? Ev, sosyal hayat, ırkçılık, Almanca, genel olarak yaşam.
Hı hı. Şöyle, ben bir aydır buradayım. Hani belki çok kısa bir süre değerlendirmek için ama ben bulduğumuzu düşünüyorum. Çünkü biz şu anda Türkiye'de çekmiş olduğumuz krediyle burada yaşıyoruz ve çok cüzi bir miktarla aslında geçiniyoruz ve ona rağmen her şey gayet güzel. İşte dışarıda çıkabiliyoruz. İşte canımız bir şey çektiğinde gidip yiyebiliyoruz veya markette bir şey gördüğünde hani düşünmeden alabiliyorsun ve hani dediğim gibi altı ay için bir hesaba bloke yapıyorsunuz paranızı.
Ne kadar?
bin yirmi yedi euroydu en son.
Kişi başı.
Ee, Anıl için sadece. Ben normal hani maaşım üzerinden turist vizesine başvurdum. Ee, ben şu an çalışıyorum.
Sen hala çalışıyorsun ama.
Evet, evet uzaktan çalışıyorum.
Uzaktan çalışıyorsun.
Normalde istifa etmiştim ama hani biraz daha devam etmemi rica ettiler. Ben de kırmadım. Öyle devam ediyoruz.
Yani düşündüğünüz her şey gerçekleşti.
Evet, burada
Hayal kırıklığı var mı? Hayal kırıklığına dair bir şey var mı?
şu an öyle bir şey yok.
Yok. Ne güzel.
Yani çünkü her şey ulaşılabilir. Burada çalışarak her şeyi elde edebileceğini biliyorsun. Ya da fazla böyle bariyer yok yani Türkiye'de olan hem sosyal hem ekonomi.
Bu ses
Türkiye'de ya da sosyal olarak bariyerler var. Burada o da yok. Hani biraz daha rahat.
kadın olarak da çok rahat değil mi?
Tabii o zaten. Bilmiyorum, bundan sonrasını göreceğiz.
Bundan sonra biraz ben dokundum sizin hayatınıza.
Evet.
<laughs> İnşallah senin bu mutluluğun Nordrhein-Westfalen'de bozulup bana küfretmezsin.
<laughs> Yok, sanmıyorum.
<laughs> Anıl iş arıyordu.
Ben e,
Bana da biri tam Anıl'ın mesleğiyle ilgili bir iş sormuştu, bir iş adamı.
aynen.
Abdullah abi. Ben de hemen Anıl'la onu tanıştırdım ve şimdi Anıl Nordrhein-Westfalen'de işe başlıyor.
Aynen.
Duisburg'da. Orada evde bulundu size gidiyor.
Evet.
Çok merak ediyorum o ne olacak yani.
Bazen evet, biz bu arada yani artık böyle dört ay falan olmuştu geleli ve dedik artık döneceğiz herhalde, hani belki bulamayabiliriz hani vesaire. Bulduğumuz bir yer vardı, anlaşamadık, hani oraları geçiyorum. İçimize sinen bir yer olmazsa döneriz demiştik. Ama sonra böyle bir anda buraya işte göç hikayesi diye gelip sonra böyle bir iş.
Aynen. Aslında siz buraya bira, bira içmeye de geliyorsunuz.
Ya evet, öncesinde de bir kere gelmiştik ama kısmet bu işler biraz da.
Valla ben çok mutlu oldum sizin gibi iyi insanların hayatına dokunmaya.
Biz de çok memnun olduk.
İnanılmaz anlattın. Yani ne diyeyim, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bu kadar bilgi insanlar ancak sindirir. Anıl'ı da o zaman haftaya yayınlarız.
Tamam, anlaştık.
Daha buradasınız siz.
<laughs> Buradayız.
Aynen, daha burada. Çok teşekkür ederim Buse.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol.
Görüşürüz. <laughs>
Transfergo göç hikayelerini sundu.